Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Merhabalar. Bu videoda sizlere yeni varyant ekleme işlemlerini göstereceğim. E-Ticaret panelimize giriş yaptıktan sonra içerik kısmına gelelim. İçerik kısmından varyantları seçelim. Varyantlar sayfasında yeni varyant ekle butonuna tıklayalım. Burada varyantımıza bir isim belirleyelim. Ben örnek olarak telefon rengi olarak seçtim. Varyant türünü açılır liste olarak seçelim. Sıralamasını 1 olarak yapalım. Fotoğraf durumunu göster olarak seçelim. Yeni değer ekle dersek burada kırmızı ve kırmızı telefon fotoğrafı dosyası seçebiliriz. Sıralamasını birden başlatabiliriz. Yeni değer ekleyerek burada beyaz seçebiliriz ve fotoğrafında beyaz telefon fotoğrafı ekleyebiliriz. Sıralamasını da 2 yaparsak bu kısımda varyantımız ürün içerisinde gelecektir ve ürün içerisinde kırmızı beyaz olarak seçimlerini yapabiliriz. Aynı zamanda burada fotoğraf durumu göstermek istemeyebilirsiniz. Burada örnek vermek gerekirse hemen varyant adını ayakkabı beden olarak değiştiriyorum. Fotoğraf durumunu gösterme olarak seçiyorum. Örnek vermek gerekirse 40 numara ayakkabı, 41 numara ayakkabı. Bu şekilde seçeneklerini yaparak burada ürünlerimize varyant ekleyebiliriz. Burada varyantımızı ekledikten sonra ürün kartımız içerisinden varyantımızı seçebiliriz. Varyant ekleme işlemleri bu kadardı.